Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fikret amcamla geziyoruz köyümüzde. Dedem de var yanımızda. El salla Fikret amca. Heh. Herkes görüyor seni.
Şunu da iyi kesmiş adam ya.
Neyi kesmemiş be?
Şöyle bir ağaç var.
Allah Allah.
Köyümüzü çekmesinler.
Nereye gidiyorsun Fikret amca sen bakalım?
Heh.
Nereye gidiyorsun?
Hani <laughs> böyle.
Ha, geziyorsun.
Ha. Yok.
Çekme çek, mezarlıkta çek.
Hı, mezarlıkları çekelim. Çeşmeyi çekelim.
At ya.
Neye atam?
Facebook'a at.
Facebook yok, YouTube'a atıyoruz, YouTube'a.
YouTube'dan mı ya? Facebook'tan mı ya?
YouTube'dan da görüyorlar, Facebook'tan da görüyorlar.
Zaten sen şeyde.
Kadir abim reklamımı yapıyor.
Hı.
Facebook'la da.
Zaten onun işi o.
Sağ olsun.
Zaten onun işi o.
He?
Onun işi o.
Onun işi o.
Bizim mezarlıklar bunlar. Bak şurada çekiyorum madem yanaştırsana.
Kamerayı
Ekrandan.
Şöyle daha iyi.
yanaşacak şöyle.
Olur mu?
Şöyle.
Ekrandan yanaşacağım.
Anasını yanaşacak.
Sen pek bilmiyorsun herhalde orada.
Gitti. Fikret amcam hemen ya.
Vay Fikret'den aşağı çekilir mi?
Evet.
Neye?
Zaten sen böyle de oluyor şeyi.
Ne, kimden sonra çekeceksin?
Şeyi.
Arkadaşlar bunun ismini biliyor musunuz mu? Bakın kırmızı gelen. Bunun ismine gerdenge derlermiş. Fazla gözükmeyen mi? Olsun. Gözüküyor yine kırmızı kırmızı. Bilenler yoruma yazsın. Bakalım kimler biliyor. Tüttürüyorsun Fikret amca.
Mağazı demiş sana.
Öyle
Sen bu çalıyı mı alıyordun Fikret amca?
Burada değil mi?
Ben senin için.
Neyi alıyordun sen oradan?
O ağacı oluyor ha.
<laughs> Ağacı ne ettin sen? Bir adam höt mü dedi?
Öyle dedi bıraktım öyle.
Korktun ya.
<laughs> Korktun.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere daha net gösteriyorum, gördüğünüz gibi yolda gördük. Bakın bunun ismi gerdenge. Bilenler yoruma yazsın bakalım. Neymiş bunu bilenler.
Yani neyse.
Kırmızı gelen güzel de duruyor.
Yeni ya o.
Hindi mi? Ana. Ana yedi. O zehirli olmasın? Bir bakalım gerdenge.
Ben de. Çöpler.
Ağzına ne olacak bir şey kadar ama?
Çöpleri mi atıyorsun? At bakalım. <laughs> Güzel mi?
Yağmaz mı?
Oo. Mis mis. <laughs>
Yeni ya.
Tükürmeye çalışıyorsun ya.
Çekirdek mi?
Çekirdekleri var onun.
Ha.
Çekirdek mi? Ay yuttum zaten ama.
<laughs> Yuttun mu?
Ama yuttum.
<laughs>
Ona başlam de. Çekirdekle uğraşacağım.
Çekirdeği hem uğraşıyor. Çeşmeyi çek. Çamlıkları çek.
Çamlıklar var arkadaşlar burada da.
Bizim köyün çamlıkları da.
Bizim köyün çamlıkları. Burada da çeşme var. Ne oldu? Öksürüyorsun ya.
Oldu kaldı ha. Çekirdekli gel. Yuttum bunu ha.
Yuttun mu?
Benim de kaldı lan. Bir çekirdek.
<laughs>
Ona kaldı. <laughs> Ha aynen. Sen
Açık gidiyor, onun için kaldı ha.
ne öyle?
Fazla su kaldı. Çekme tamam.
Evet arkadaşlar. Çorak köyümüzün şehit mezarlığı, şehidimizin mezarı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu da büyük dedemin annesinin mezarlığı. Gördüğünüz gibi. Büyük dedemin mezarlığı da şurası.
Neyse de geldik ya.
Evet arkadaşlar, Cinler Mahallesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Geldik. Arkadaşlar bu da dağ evi.
Evet arkadaşlar, Cinler Mahallesi'nin camisi bu da gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şimdi dönüyoruz. Bir istek üzerine Cinler Mahallemize geldik. Siz de isteklerinizi belirtip yorumlarda orayı da gidebiliriz. Evet arkadaşlar, 200 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizlere. Abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için videolarımı teşekkür ederim. Hepinize güle güle. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar.